Evet, bugün biraz yediklerimizden ve bu yediklerimizin vücudumuzun en karmaşık organlarından birine olan etkilerini inceleyeceğiz. Sizce vücudumuzun en karmaşık organı hangisidir desem ne dersiniz? Ne abi sence?
Dalak.
Dalak. Olur olmadık şişiyor. Tabii ki bugün dalaktan bahsetmeyeceğiz. Ee, beyinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Beyin vücudumuzun en karmaşık organı, hala daha tamamının çözülmüş olduğu söylenmiyor. Beyin neden karmaşık? Çünkü beyinde milyarlarca nöron var arkadaşlar. Bu nöronların da birbirleriyle olan etkileşimleri var. Oradan bir şeyler, oradan bir şeyler. Vücudumuzdaki her türlü değişimi kontrol ediyor. Duygu durumumuzu, hormonların çalışmasını kontrol ediyor. İşte hareket etmemizi sağlıyor beyincikle. İşte ne bileyim öğrenilmiş duygular, hafıza vesaire. Gerçekten çok ama çok karışık bir organ kendisi. Peki bunca iş yapmasına rağmen beyin ne kadarlık bir yer kaplıyor? Vücut ağırlığımızın yaklaşık yüzde ikisini arkadaşlar beyin oluşturuyor. Düşünün. Ama yüzde yirmilik bir enerji harcama durumu söz konusu. Hem o kadar küçük hem de dehşet boyutlarda enerji harcıyor. Enerjiye ihtiyaç duyuyor. Peki nereden elde edecek bu enerjiyi? Tabii ki yediğimiz besinlerden. Vücudumuzun bütün organları gibi onun da enerjiye ihtiyacı var ve yediğimiz besinlerden bu enerjiyi alıyor. Peki beynin en büyük enerji kaynağı ne? Karbonhidratlar. Karbonhidratlar iyi ve kötü olarak ikiye ayrılıyor. Normalde biz karbonhidratı parmak içinde, tırnak içinde kötü olarak biliriz. Karbonhidrat çok tüketmeyin derler. Ancak karbonhidratsız da olmaz. Temel enerji kaynağı vücudumuzun karbonhidrattır arkadaşlar. İyi ve kötü dedik. Mesela kötü karbonhidratlar hızlı sindirilen, çabuk kana karışan maddeler. Bunlar neler? Tatlı, hamur işi, poğaça, kek, börek, çörek. Bak duyduğunuzda da güzel geliyor kulağa. Değil mi? Poğaça, börek falan bunlar iyi abi. Ama şimdi bunları yediğimiz zaman ne oluyor mesela? Yersin poğaçayı sabah. İki poğaça yedin. Hop iki saat sonra dersin ki karnım acıktı. Niye?
Çünkü kötü karbonhidrat.
Kötü karbonhidrat. İşte bu. Doğru yaklaşım bu.
Sayende.
Kötü karbonhidrat. Ne yapıyor? Hızlıca kana karışıyor ve kan şekerini bir anda yükseltiyor. Siz kendinizi iyi hissediyorsunuz kan şekeri yükseldiği zaman. Ama bu hızlı yükselen kan şekeri ne yapıyor? Karaciğer devreye giriyor. İnsülin üretiyor. Diyor ki çok yükseldin diyor. Biraz diyor indireyim. Bu sefer de karaciğer fazla insülin üretebiliyor ve kan şekeriniz de normal orandan daha düşük bir seviyeye çekmiş oluyor. Ve bu sefer de açlık hissediyorsunuz. Açlık hissedince ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorsunuz. Dolayısıyla bu hamur işleri vesaireler insanlara biraz da sadece içeriklerinden dolayı değil, biraz da bu yüzden kilo aldırıyor arkadaşlar. Doymuyorsun Daha çok acıkıyorsun. Kendini mutsuz hissediyorsun. Çünkü o ilk yediğin anda vücutta serotonin salgılatıyor. Gofret, çikolata vesaire, poğaça, börek bunlar mutlu ediyor insanı. Ama işte o yükselen kan şekeriyle beraber sonrasında ne oluyor? Ani düşüşler sonucunda hmm, bir anda mutsuz oluyorsun. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Bir daha yemek yiyorsun. Mesela sınavlara girmeden önce annelerimiz şeker verir bize. Gofret verir vesaire. Ama sınav süresinin uzun olduğunu düşünelim. yüz yirmi dakikalık bir sınavda siz yarım saat sonra, bir saat sonra bir mutsuzluk hissine kapılabilirsiniz. O yüzden bunları çok fazla tüketmemek gerekiyor. İyi karbonhidratların özelliği ise bunlar lifleri ayrışmamış, rafine edilmemiş, yavaş sindirilen kompleks karbonhidratlar. Bunlar çok önemli. Siz en iyisi sınav öncesinde fındık, ceviz falan yiyin. Bak bunlar güzel karbonhidratlar, kan şekerini düzelten, düzenleyen karbonhidratlar, içerdikleri yağlar sayesinde de beyne oldukça faydalı. Sen, sen ne bölümü kazanmıştın abi?
Plastik eldiven.
Plastik. <laughs> Plastik eldiven üretimi ve tasarımı.
Aynen. Design.
<laughs> Nerede?
Altı yıllık.
altı yıllık. Hep şekerden oldu bunlar değil mi?
Aynen şekerden evet.
Sınav öncesi mesela sana fındık verseydik ne olacaktı?
Fındık ceviz yeseydik kesin yani.
Fındık... O, o, <laughs> ODTÜ kimya mı ne?
Acayip elbise çok rahat oldu kimyaya girerdik.
Değil mi?
Kimya çok eğlenceliymiş sayende gördüm.
Ya işte o yüzden sınav öncesinde şeker falan. Ee, siz fındık yiyin, ceviz yiyin, sağlıklı karbonhidratlar tüketin. Bir de kompleks karbonhidratlar var. Kompleks karbonhidratlarda çok sevdiğiniz eminim brokoli. Mesela ben brokoliyi çok seviyorum. Gerçekten brokoliyi haşla, sirke, sarımsak her gün yerim. Bir kilo brokoli yerim. Bir böyle şey brokoli severim yani, çok seviyorum. Brokoli, mantar, vişne, şeftali. Bunlar kompleks karbonhidratlara örnek verebileceğimiz meyve sebzeler. İşlenmemiş tahıl, bakliyat, yulaf, kinoa, mercimek, bulgur. Bunları yediğinizi düşünün, acıkır mısınız? Şimdi tabii karbonhidratları biraz kötüledik ama bu dediğimiz karbonhidratları da mutlaka tüketin. Çünkü bunları tüketmezsek beynimizin yakıtını mahrum bırakmış oluruz. Dolayısıyla beynimiz ne yapacak? Bunları tüketecek ve bir şekilde kendi enerjisini sağlamış olacak. Çünkü bunları tüketmezsek yorgun oluruz, halsiz oluruz, unutkanlık olur. Mesela sporcular çok dikkat ediyorlar. Karbonhidrat tüketmiyorlar yani protein diyetleri falan var. Ama ne oluyor mesela, o böyle bir halsizlik, yorgunluğa sebep oluyor. Ve sporcular ne yapıyor? Mesela pirinç lapası yiyorlar. Karbonhidrat enerji olsun spordan önce, sonrasında protein tüketiyorlar. Bunlar önemli. Her şeyin dengesini tutturmak lazım. Beynimizin yüzde altmışı yağlardan oluşuyor desem inanır mısın? Abi vücudun yüzde altmışı yağlardan oluşsa oluyorsun ama beynin yüzde altmışı yağ.
Benimki değil.
Omega üç ve altı beynimizdeki en önemli koruyucu yağlardan. Hücre zarı oluşmasını ve korunmasını sağlıyor. Beyin hastalıklarına karşı koruyucu bu yağlar özellikle tohum, kuru yemiş ve balıkta bulunuyor. Mesela ton balığı niye? Balık sadece ton balığı değil, balık niye tüketin diyoruz? Omega üç ve altı açısından oldukça zengin. Bu da hücre zarı, beyindeki hücre zarı oluşumunu ve korumasını sağlıyor dedik. Bir de kanola yağı diye bir yağ var ki kendisi omega üç, altı ve dokuz içeriyor. Ve B A S F'de sağlığımızı düşündüğü için genetik olarak iyileştirilmiş kanola yetiştiriyor ve kullanıyor. Omega yağı ve doymamış yağ tüketmemiz oldukça önemli. Bu yüzden bol bol tüketin. Bir de doymuş yağlar var. Doymuş yağlar, trans yağlar var. Bunlar tehlikeli. Doymuş trans yağlar. Bunlar paketli böyle yiyeceklerde raf ömrünü uzatmak için kullanılan yağlar. İşte pasta, börek, çörek, kek. Bunların içerisinde patates kızartması, cips, paketli ürünlerin neredeyse tamamı, pastane ürünleri. Bunlar da doymuş yağlar fazlasıyla var. Trans yağlar var. Dediğim gibi raf ömrünü uzatmak için de kullanılabiliyor. Bunlardan uzak durun. Almadan önce o besinlerin değerleri, besin değerlerini yazan kısımlara mutlaka bakın arkadaşlar. Şimdi trans yağ yoktur diye ibareler var ama nebati yağ ve bitkisel yağ diye yazar. Onlar da aynı şey. Bunların yazıp yazmadığına dikkat edin ve bence tüketmeyin. Yağların dışında beynimize protein, amino asit, mikrobesinler ve glikoz da bulunuyor. Glikozu karbonhidratlardan alıyoruz. Peki bu diğerleri protein, amino asit, mikrobesin bunlar nereden geliyor? Mikrobesinler dediğimiz aslında vitaminler, demir, çinko, magnezyum, kalsiyum gibi minerallerin tamamı. Mesela kabak çekirdeğinin içerisindeki magnezyum sayesinde bunu yediğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Gece böyle yatarken oh rahat bir uyku çekiyoruz. Bunun yanında içinde çinko da var. Bu çinko da bağışıklık sistemini güçlendirerek bizi hastalıklardan koruyor. Yani kabak çekirdeği aslında önemli bir şey.
İyiymiş yani.
Güzel bir kuru yemiş. Yemek lazım. Sadece bağışıklık sistemi güçlendirmiyor, aynı zamanda cildinizi de tazeliyor. Yine içerisinde bulunan manganez de cilt ve kemik sağlığını etkiliyor olumlu anlamda. Ve şu anda aklıma gelmeyen bir sürü faydası var. Bunun yanında vitaminler vücudumuzda serbest radikallerle savaşan antioksidanlar. Vitaminleri bol bol tüketmemiz lazım. Nereden elde ediyoruz? Meyvelerden, sebzelerden elde ediyoruz. Dışarıdan da alınabilen vitaminler var. Ama doğal olarak da bu meyve ve sebzelerin içerisinde mesela portakalda, biberde, daha önce deneyini de yapmıştık. C vitamini oldukça yüksek. Bunun gibi meyve sebzeler tüketerek vitaminleri de vücudumuza almalıyız. Dediğim gibi serbest radikallerle savaşmak için. Peki protein ve amino asitler. Proteinler Amino asitlerden oluşuyor. Proteinler parçalanarak küçük amino asitlere dönüşüyorlar. Ve bu amino asitlerin çeşidi oldukça fazla. Yaklaşık üç yüzden fazla amino asit çeşidi var. Ve vücudumuz bunların bazılarını üretiyor, bazılarını üretemiyor. Dışarıdan almak durumunda kalıyoruz. Peki bunlar ne işe yarıyorlar? Onlardan bahsedelim. Vücudumuzun sağlığı için oldukça önemli. Kan oluşumu, hormonlar, hücreler, kas, kemik, organlarımızın hepsi için gerekli. Çok önemli. Amino asit, protein çok önemli. Hatta bu beynimizde nöronlar var demiştik ya, işte bu nöronların arasındaki sinyalleri de amino asitler taşıyor. Eğer bu amino asitleri yeterince almazsak ne olur biliyor musunuz? Halsizlik, uykusuzluk, yorgunluk, depresiflik, işte ciltte kızarma, cilt problemleri, aklımıza ne geliyorsa çok ama çok önemli protein alımı, amino asit alımı oldukça önemli arkadaşlar. Bunları da et, balık, süt, yumurta, tahıl, susam, baklagiller, fasulye çok önemli. Yani sadece hayvansal protein değil, birçok sebzede de veganlar, işte vejeteryanlar, bunlar da bir şekilde o şekilde beslenerek çok değerli proteinleri vücudumuza alıyorlar. Yani sadece protein dediğimizde aklımıza işte tavuk eti, işte kırmızı et gelmesin. Normal sebzelerden de, tahıllardan da, baklagillerden de protein alımını gerçekleştirebiliyoruz. Çok ama çok önemli. Evet arkadaşlar, karbonhidrat dedik, protein dedik, amino asit dedik. Sorumuzu soralım o zaman. Soru. Basit karbonhidratların tokluk hissini uzun süre devam ettirememesinin sebebi nedir? A. Kana geç karışmaları. B. Kan şekerini hızla yükseltip alçaltmaları. Gördüğünüz gibi patron çılgın. Sağlıklı besinlere, her türlü besine öyle veya böyle protein, amino asit, karbonhidrat ihtiyacı var. Dolayısıyla ısırmaya başladığımız andan itibaren insanoğlu bir şekilde bunları vücuda almaya başlamış. Ama bunların ne miktarda alacağınız, ne sıklıkla alacağınız, bunlar gerçekten çok önemli. O yüzden ne yediğinize, ne içtiğinize oldukça dikkat edin. Haftaya yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın. Abi bir İskender söylesene mi? Aynen öyle abi. Acı kırağı buzağı çalmaz. <laughs> Neydi o ya?
Acı patlıcanı kırağı çalmaz diyeceksin ama <laughs> burası için de uygun değil.
Tabii hiçbir manası yok. Değil mi? Bilmediğin şeyler hakkında konuşmayacaksın.